Merhabalar, bugün sizlerle kutup yolculuğuna çıkıp sizlere kutup bitkilerini tanıtacağız. Hazırsanız yolculuğumuza başlıyoruz. Yolculuğumuza İngiltere'nin kuzeyinde bulunan Arktik Mersin'i inceleyerek başlıyoruz. Kuzey Yarımküre'nin soğuk bölgelerinde, tundra ve alpin alanlarında yetişen bu bitki, düşük boylu ve sıkça göreceğiniz bir çalı türüdür. Beyaz veya pembe çiçekleri vardır. Bir sonraki bitkimiz Kanada'nın kuzeydoğusunda bulunan Arktik papatyası. Kuzey tundralarında yetişen bu bitki soğuk ve nemli koşullara iyi uyum sağlar. Beyaz çiçekleri vardır. Bir sonraki durağımız için biraz daha batıya yol alıyoruz. Burada bulunan tundra gülü, tundra ve alpin bölgelerde yaygın olan bir bitki türüdür. Beyaz veya sarı renkteki çiçekleriyle dikkat çeker. Şimdi ise Alaska'nın kuzeyine yolculuk ediyoruz. Burada yetişen ve incelemekte olacağımız bitki tundra kadife çiçeği. Tundra kadife çiçeği, tundra bölgelerinin düşük boylu bitkilerinden biridir. Beyaz veya pembe renkteki çiçekleriyle bilinir. Yolculuğumuza bir sonraki durağımız olan Batı Grönland'dan devam ediyoruz. Batı Grönland'da bulunan kuzey kuğu çiçeği, tundra ve subarktik bölgelerde yetişen bir bitki türüdür. Pembe veya beyaz çiçek salkımlarına sahiptir. Son durağımız olan papatyalar için Grönland'ın doğu kıyılarına gidiyoruz. Tundra alanlarında da görebileceğiniz papatyalar düşük boylu bitkilerdir. Kutup bilgi yolculuğumuz başka bir videoda devam edecektir. Sonraki yolculuklarda görüşmek üzere.